Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skit, ay, Labubu Stitch açacağız arkadaşlar. Ay diyemedim bir an. Heyecandan diyemedim. Evet arkadaşlar, o zaman hemen açalım çünkü sabırsızlanıyorum. O zaman başlayalım. Ben buradan arkadaşlar hemen açayım. Şu mavi olan arkadaşlar ve şu pembe olanı istiyorum. Aslında hepsi çıkabilir ama özellikle mavi ve pembe olanı istiyorum. O zaman açalım arkadaşlar çünkü yani heyecandan bayağı kötüyüm. O zaman başlayalım. Yani bu arada bakın. A S M R. Neyse açalım. Ay arkadaşlar. Açıyorum. Ha, buradan bir tane daha paket çıkıyor. Arkadaşım ki arkadaşım gelmiş. Açalım. İlk önce siz bakın arkadaşlar. Şimdi ben bakayım. Yani arkadaşlar şuraya görmüşüm. O yüzden bakın. Ay nereden açılıyor? Size göstereyim mi? Hı. Açılmış. Hmm. Bunun içinde arkadaşlar almanı açıyor. Bakmayacağım, bakmayacağım. Bir kaç. İki. Arkadaşlar bana mavi çıkacak gibi hissediyorum. Açılırsa eğer. Arkadaşlar şaka mı? İnanmıyorum. Dediğim çıkmadı ama arkadaşlar oldu. İnanmıyorum. Bir tane çıktı, bu benim oldu. Açılırsa. Açılmadı ki. Şöyle çok zor açacağım. Açılacak mıydı? Evet arkadaşlar. Bu açılmıyor maalesef. O yüzden ben videoyu iki dakikalığına durdurup geleceğim arkadaşlar. Makasla açacağım. Evet arkadaşlar geldim. Şunu açıyorum. Makasımız da biraz zor açılıyor. Heyecandan mı bilmiyorum ama zor açılıyor. Ya elimi kesiyordum. Arkadaşlar bunu çıkma şaka mı? Pembe istiyordum. Bir an ben zaten şeyini görünce e, sandım ki arkadaşlar mavi çıktı. Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz?
İnanmıyorum. Çok yumuşak ve aşırı tatlı. Evet arkadaşlar. Bakın burada da şey var. Evet arkadaşlar bu kadardı. Açtım. Aşırı mutluyum. Tam tamı tamına altı yüz elli arkadaşlar. Aldım da aşırı mutluyum. Arkadaşlar çok temiz, çok tatlı ve çok güzel. Arkadaşlar eğer siz alırsanız ben İpek Yolu Çarşısı'ndan aldım. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Ben aşırı beğendim. Yumuşak, aşırı yumuşak. Evet, çok güzel. Çok beğendim. Benim arkadaşım da vardı. Bir tane daha da ona da pembe çıktı. Ama bir şey olmaz. Bu da güzel. Size nasıl arkadaşlar? Evet, ben beğenenler yorumlara yazmayı ve like atmayı, ay beğenenler yorumlara kalp bıraksın. Ve çok güzel çok güzel yazsın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.